Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Uzun vade grafiğimiz. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından bizleri ısı haritaları tarafında neler bekliyor olabilir? Isı haritalarında hangi seviyelerde alıcı ve satıcı oranı yüksek? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak Total 2 tarafında ve dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik Bitcoin'in uzun vadede neler yaptığını ve önümüzdeki dönemlerde Bitcoin'in uzun vadede neler yapabileceğini bizlere gösteren bir grafik. Ve burada her bir mum yaklaşık bir haftayı temsil ediyor ve 2011 yılından beri 2022 yılına gelen kadar bir grafik var. Yani yaklaşık 11 yıllık bir grafik var karşımızda ve 11 yıllık verilerle birlikte sizlere konuşmuş olacağım. Şimdi burada geçmişten başlıyorum, günümüze doğru geleceğim. Bu Bitcoin'in uzun vadede haftalık grafiğinde, yani her bir mumun bir haftayı temsil ettiği bir grafikte bir kanalımız. Şimdi burada neler olmuş? Gördüğünüz gibi 2011 yılında şu şekilde grafiği en başa alıyorum. 2011 yılında bu parabolik kanalın yukarı tepesine değiyoruz ve tepesine değdikten sonra gördüğünüz gibi aşağı bandına düştükten sonra tekrardan açıkçası bir rally yapıyoruz. Ve rally yaptıktan sonra 2014 yılına odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. 2014 yılında ne yapıyor Bitcoin? Bitcoin 2014 yılında bakın yaklaşık 1000 dolar seviyelerine kadar yükseliyor. 2014 yılındaki yükselişe bakarsanız çok net bir şekilde görmüş olacaksınız. Ve burada 1000 dolar seviyesine doğru yükseldikten sonra Bitcoin yaklaşık 200 dolar bandı ile 300 dolar bandı arasına doğru bir düzeltme verdiğini görüyoruz. Ve bu düzeltme nereye tekabül ediyor? Gördüğünüz gibi kanalımızın alt bandına tekabül ediyor. Ve alt bandına değdikten sonra Bitcoin tekrardan artışa başlıyor ve 2017-2018 yılları arasında bir rally yaşıyor. Ve o süreçte de gördüğünüz üzere 20.000 dolar seviyesine denk geliyor. Bitcoin 20.000 dolar seviyesinde bir rekor yapıyor. Ve bu rekorunu yaptıktan sonra Fiyat ilk başta 5000 dolar seviyelerine ve ardından mavi çizgimiz olan 0.382 seviyesi olan 3000 dolar seviyelerine doğru geriliyor. Ve bayağı bir süre yatay gidiyor. Ve yatay gittikten sonra gördüğünüz gibi şuradaki iğnede Covid crash'i oluyor ve Covid crash'inde de kanalın alt bandından destek aldığını görüyoruz. Yani bir nevi 3000 dolar seviyelerine doğru fiyatın tekrardan test verdiğini görüyoruz. Ve ardından bildiğiniz gibi 2021-2021 yılları arasında Bitcoin tekrardan rally yapıyor ve ilk başta 64.000 dolar seviyelerine ve ardından 68.000 dolar seviyelerine ulaşarak şimdi tekrardan bir ayı sezonuna, yani bir düşüş sezonuna girdiğini görüyoruz Bitcoin'in. Peki burada Bitcoin bir önceki senelerde ne yapmıştı? Bakın bir önceki senelerde hep kanalın alt bandından destek almıştı. Bu 2017-2018 yılında yaklaşık 3000 bandına tekabül ediyordu. Aynı şekilde 2014-2015 yılında yaklaşık 250 dolarla 300 dolar bandı arasında tekabül ediyordu. Ve şu an bakacak olursak bu seviyeye 13.000 ve 14.000 dolar seviyesi arasında tekabül ettiğini görüyoruz. Peki bu bizler için ne anlama geliyor? Grafiği şu şekilde sizler için uzaklaştırıyorum ki sizler de detaylı bir şekilde bakabilirsiniz diye. Bu bizler için şu anlama geliyor arkadaşlar. Bitcoin'in şu an potansiyel olarak bir dip aradığını gösteriyor. Bakın kesinlikle şunu demiyorum. Bu bölge Bitcoin tarafında kesin dip bölgesi demiyorum 20.000 dolar seviyesine. Ama burada Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip aradığını görüyoruz. Fiyat son zamanlarda neye göre hareket ediyor? Makro verilere göre hareket ediyor. Fed'den gelen faiz arttırımları olsun, enflasyon verileri olsun, savaşta son durumlar olsun. Bunlar bildiğiniz gibi piyasayı etkileyen durumlar. Ve burada Bitcoin'in teknik anlamda baktığımızda bir dip arayışında olduğunu görüyoruz. Ama burada bizim bir dip bölgesinde olduğumuzu teyit etmek için ilk başta makro veriler tarafında ben bir pozitifleşme gerektiğini düşünüyorum. Ve şu an ne yazık ki o şekilde bir durum söz konusu değil. Ve burada baktığımızda gördüğünüz üzere bu bölgede Bitcoin'in şu an alt bandı yaklaşık 13.000-14.000 dolar seviyesine tekabül ediyor. Ve bir önceki döngülere baktığımızda Bitcoin her zaman alt bandına değdiğini gördük. Peki burası kesin dip mi? Yani 20.000 dolar seviyesi kesin dip mi? Hayır. Hala dip olduğuna dair bir emare yok ve fiyatın ne yazık ki hala düşme ihtimali var. Ama bu grafikten çıkaracağımız anlam şu olmalı. Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu gösteren bir grafik bizlere. Bakın bunu da sizlere çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Şu an Bitcoin tarafında potansiyel olarak bir dip arayışında olduğumuzu görüyoruz. Bizim için dediğim gibi destek seviyelerimiz önemli. 13.000 dolar seviyesi ve 20.000 dolar seviyesi uzun vadede çok önemli destek bölgeleri ki bunu da bu grafikten net bir şekilde anlamış oluyoruz. Bu da size en azından bir yol haritanızı çizmenizde yardımcı olması amacıyla sizlere bunu da paylaşmış olayım dedim.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizleri ısı haritaları tarafında kısa vadede neler bekliyor, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıla özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık 4,89 kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda 4,89 birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına 100 birim risk, 100 dolar riske ettiyseniz ay sonunda 489 dolar karda olacaktınız. Sadece 6 işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, burada bizler için ısı haritaları tarafında sizlere 18.000 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat kaç kere bu bölgeye düşerek bu bölgeden tepki aldığını ve şu an 22.000 dolar bandından işlem gördüğünü görüyoruz. Şimdi burada arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde kısa vadede en önemli satıcı kitlesinin ben 23.000 dolar seviyesinde bulunduğunu düşünüyorum. Bakın 23.000 dolar seviyesi bizler için kısa vadede Bitcoin tarafında önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır. Ve 23.000 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım göremediğimiz sürece ne yazık ki Bitcoin'de satıcıların aktif olma ihtimali yüksek. Ama 23.000 dolar bandı üzerine doğru atabilen bir Bitcoin açıkçası kısa vadede biraz daha güç gösterisi yapmış olur. Ve burada aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde alıcıların bulunduğu bölge neresi diye soracak olursanız bana 18.000 dolar seviyesi. 18.000 dolar seviyesi bizler için ısı haritalarında önemli alıcı kitlesinin bulunduğu bir bölge. Ve açıkçası 18.000 dolar seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. 18.000 dolar seviyesi bizler için önemli bir destek bölgesi ve o destek bölgesinin altına doğru herhangi bir kırılım bizler için ne yazık ki pek pozitif etkilenmez. Bunu da sizlere çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Yani ısı haritalarına baktığımızda burada kritik destek ve direnç bölgelerimizi anlıyoruz. Birisi 18.000 dolar seviyesi, birisi de 23.000 dolar seviyesi. Bu iki seviyeyi yukarı yönlü hareketlerde ve aşağı yönlü hareketlerde takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Discord kanalımızın linki var. Oraya da hepinizi bekliyorum. Gün içerisinde market analizi, altcoin'ler analizi ve dünya endekslerindeki son durumlar neler, bunlar hakkında konuşuyoruz. Sizlere detaylı bir şekilde Analizleri atıyorum ve diğer arkadaşlarımızla konuşarak, tartışarak piyasayla ilgili sohbetler edebilirsiniz. Çok dostane bir ortam var. Oraya da katılmanızı kesinlikle bekliyorum. Sizlere çok yararı dokunacağından eminim. Hemen sizlere şimdi daha fazla tutmadan videoya bırakayım. Discord kanalımızın linki videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda baktığımızda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada Bitcoin'de sizlere yeşil bölgenin hem yayınlarımda hem de videolarımda ne kadar önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Burası yaklaşık 19.500 dolar seviyelerine tekabül ediyordu ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeden birçok kez yukarı yönlü tepkisini almış bulunmakta. Şimdi burada eğer olur da Bitcoin tekrardan şu bölgenin üzerine doğru bir atılım gösterebilirse, yani 21.500 dolar bandının üzerine doğru Bitcoin tarafında bir atılım görebilirsek, bu bizler için Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketin devam etme potansiyelini gösterir. Yani 21.500 dolar bandı üzeri açıkçası Bitcoin'in bir tutunulabilirlik göstermesi gerek diye düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 19.500 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini ben kendi adıma düşünüyorum. Yani burada fiyatın 19.500 dolar seviyesini yakından takip etmesi lazım ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim şu bölgenin üzerine doğru, yani 21.500 dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin üzerine doğru gelebilecek herhangi bir atılım bizleri Bitcoin tarafında 23.000 dolar seviyesine doğru götürebilir ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 19.500 dolar seviyesi önemli bir destek bölgesi. O destek bölgesinin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece açıkçası fiyat kısa vadedeki bu pozitif görüntüsünü devam ettirecektir. Ama eğer olur da 19.500'ü kaybedersek, yani burada gördüğünüz yeşil bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek, bu da satıcıları akabinde getirecektir. Yani sizlere burada önemli destek ve dirençleri, hatta oluşabilecek senaryoları bile söylüyorum. Sizin burada yapmanız gereken tek şey fiyatın ne yaptığını izlemek ve ona göre karar vermek. Burada aşağı yönlü hareketlerde 19.500'ün kaybı hiç pozitif olmaz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde olur da 21.500 dolar bandı üzeri Bitcoin bir tutunulabilirlik gösterebilirse, bu bizler için yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimali olduğunu gösterir. Bunları da size çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada Ethereum'da da bizler için önemli destek bölgesinin 1100 dolar seviyesiyle 1000 dolar bandı arası olduğunu söylemiştim. Yani buradaki kırmızı kutuyla yeşil bölgenin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu bir önceki videolarımda ve yayınlarımda sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeye doğru bir düzeltme vererek bu bölgeden tekrardan tepki aldığını görüyoruz. Şimdi burada aşağı yönlü hareketlerde 1100 dolar seviyesini ve 1000 dolar seviyesini yakından takip etmekte fayda var.
Ve bu bölgenin altına doğru açıkçası herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için Ethereum tarafında da düşüşün baskılanıcı olabileceğini gösterir. Bunu da net bir şekilde söylemiş olayım. Burada en azından aşağı yönlü hareketlerde 1000 dolar seviyesini Ethereum tarafında kesinlikle kaybetmememiz lazım. Ve yukarı yönlü hareketlerde şu bölgenin üzerine doğru. Yani burası neresi? 1256 dolar bandı. 1256 dolar bandının üzerine doğru bir atılım görmek Ethereum tarafında pozitif karşılanır. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada altcoin'ler tarafında yani Total 2 tarafında bizler için önemli destek bölgesinin 400 ile 300 puan arası olduğunu düşünüyorum. Ve bu bölge bizler için altcoin'ler tarafında Total 2 tarafında önemli bir destek bölgesi. Ve zaten altcoin'lerin son bir günü itibariyle açıkçası kısa vadede pozitif göründüğünü sizlere söylemek istiyorum. Yani burada Total 2 tarafında en azından şu bölgenin 524 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmemiz bizler için pozitif karşılanacaktır. Eğer bu bölgenin üzerinde şu an bir tutunabilirlik gösteriyor ve bu da bizlere Total 2'nin yani genel olarak altcoin'lere baktığımızda kısa vadede bir pozitif göstergenin oluştuğunu gösteriyor. Şimdi burada Total 2'nin tekrardan şu bölgenin altına doğru yani 500 puan seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım göstermemesi gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılımın bizler için pek pozitif olacağını ne yazık ki düşünmüyorum. Ve yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesi şu şekilde söyleyeceğim, 600 puan seviyesi. 600 puan seviyesinin üzerine doğru gelebilecek herhangi bir atılım bizler için pozitif karşılanır ve fiyat tekrardan yukarı yönlü bir hareket yapmış olabilir. Ama şu anlık dediğim gibi altcoin'lerde evet kısa vadede bir güçlülük göstergesi var. Ama dikkatli olmamız gereken bölge 472 puan seviyesiyle 500 puan seviyesi. Bu bölgenin kaybını görmememiz gerektiğini ben açık ve net bir şekilde altcoin'ler tarafında düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada S&P 500 endeksi tarafında 3300 ve 3500 puan seviyesinin bizler için önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ve dünkü kapanışta yani hafta sonu olan kapanışta ABD piyasalarının pozitif bir kapanış yaptığını açıkçası sizlere çok açık ve net bir şekilde söylemiştim. Burada S&P 500 endeksi tarafında bizim en azından şu yukarı yönlü hareketlerde 4033 puan seviyesi üzerine doğru bir kapanışa ihtiyacımız var. Yani bunu görebilmemiz bizim için çok güzel olur diye düşünüyorum. 4033 puan seviyesi üzerine doğru S&P 500 endeksi tarafında bir kapanış. Ama bunu hala net bir şekilde görebilmiş değiliz. Ve burada evet ABD piyasaları hafta sonunu pozitif kapattı. Haftayı pozitif kapattı ki bu kriptoya da biraz olsa da yansıdı. Ama burada hala kritik bir lokasyonda olduğumuzu sizlere söylemek istiyorum. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 3800 ve 3600 dolar bandını S&P 500 endeks tarafında yakından takip etmekte fayda var. O bölgelerde bizim için önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Yani bu seviyeleri lütfen not alın arkadaşlar. Bunların size yararı çok olacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana dolar endeksi yatay bir şekilde haftayı kapattı. Şimdi burada dolar endeksi tarafında bakın arkadaşlar, size her zaman söylüyorum. Uzun vadede gücünü ve momentumunu koruduğunu dolar endeksinin görüyoruz. Yani burada umarım hepimiz hemfikirizdir. Ama burada dolar endeksi tarafında 101 puan seviyesini ve 100 puan seviyesini yakından takip etmekte fayda var. 101 puan seviyesiyle 100 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece bu açıkçası bizler için dolar endeksinin uzun vadede hala gücünü ve momentumunu koruduğunu gösterir. Yani bunu da size çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Burada dolar endeksi tarafında 101 ve 100 puan seviyesini yakından takip etmemizde fayda var. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim en azından 105 puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılım göstermemiz gerekmediğini düşünüyorum. Yani 105 puanın üzerine tekrardan atarsa dolar endeksi, bu bizler için hem kripto para piyasasını hem de ABD piyasalarını negatif etkileyecek bir durum olur. Ve burada dolar endeksinde eğer biz olur da 101 puan seviyesiyle 100 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hoş karşılanacaktır ve fiyat genel olarak hem kripto para piyasası ve hem de ABD piyasaları rahatlayacaktır. Yani bu iki seviyeyi dolar endeksi tarafında yakından takip etmenizde ben açıkçası fayda olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.